Merhaba sevgili öğrenciler. yedinci sınıf matematik birinci dönem birinci yazılı hazırlık çalışmasına hoş geldiniz. Bu kanalımızda yer alan ikinci matematik yazılısıdır. Oynatma listelerinden, yazılılardan diğer yazılılarımıza ulaşabilirsiniz. Aşağıda verilen kartlar her grupta eşit sayıda kart olacak ve her gruptaki tam sayıların toplamı sıfır olacak şekilde iki gruba ayrılacaktır. Buna göre A tam sayısı kaçtır? Şimdi burada toplamlarımızın sıfır olmasını istiyor arkadaşlar. İki gruba ayırdığımızda. Mesela eksi sekiz ile eksi ikiyi alırsam burada, eksi sekiz ile eksi ikiyi alırsam ne yapar? Eksi sekiz artı eksi iki eşittir eksi on olur. Eksi on ile artı onu aldığımızda sıfır sonucunu elde ederiz. O zaman buradan bakalım. altı ile beşi topladığımızda, bakın buradakileri aldık. İki gruba ayırdık. Şuradaki sekizimizi, onumuzu ve ikimizi aldık şu anda. altı ile beşi topluyorum. altı artı eksi beşten burada ne kaldı? Artı bir kaldı. O zaman değerimin sıfır olması için buradaki A değerinin ne olması gerekir? Eksi bir olması gerekir ki sonuç sıfır olsun. Demek ki A eşittir eksi bir olmalıdır. İkinci sorumuz. Özelliklerimize bakıyoruz. Bakın sadece burada sayılarımızın yerleri değişmiş. Demek ki burası ne? Değişme özelliği. Değişme özelliği olduğunu buradan gördük. Şimdi geldik. Ne yapmış arkadaşlar? Artı iken eksi olmuş ve sonucumuz e, sıfır çıkmış. Demek ki burada ters eleman özelliği yer alıyor. Burada bakalım. Şuradaki parantezimiz bu tarafa taşınmış. Buradaki sayıyla parantez olmuş. İşlem önceliği değişmiş. Yani burada ne yapmış? Parantezimiz farklı iki sayıyı birleştirdiği için birleşme, birleşme özelliği diyoruz. Sıfırla toplanmış ve sonuç değişmemiş. O zaman sonuç değiştirmediyse biz buna ne deriz? Etkisiz eleman deriz. Etkisiz eleman özelliğimiz de burada yer alıyor. Üçüncü sorumuzda verilen küpün alt yüzünde tam sayılar yazmaktadır. Bu küpün karşılıklı iki yüzünde yazan tam sayıların çarpımı eksi yirmidir. Şimdi eksi beşin karşısında bir sayı varmış. Eksi beş çarpı buradaki sayı eşittir eksi yirmi olacakmış. ikinin karşısında bir sayı varmış, çarpacakmışız, eksi yirmi olacakmış ve birin karşısında bir sayımız varmış. Bununla da çarptığımızda eksi yirmi sonucunu elde edecekmişiz. Şimdi burada bakalım.
E beşi kaçla çarparsak yirmi olur? dört ile, ama artı dört olacak. Çünkü burası eksi. Şimdi burası artı olduğu için burasının eksi olması lazım. iki ile kaçı çarparsak yirmi olur? Tabii ki eksi onu. bir ile kaçı çarparsak eksi yirmi olur? Burası artı olduğu için burasının eksi olması lazım. Eksi yirmi olacak. Şöyle de çözebiliriz. Eksi yirmi bölü eksi beş. Buradan da ulaşırız. Eksi yirmi bölü iki ve eksi yirmi bölü bir diyerek de arkadaşlar bölme işleminden sonuçlarımıza ulaşabiliriz. Bu şekilde yapalım, yapabiliyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuz, yanda verilen tekrarlı çarpımı üslü ifade olarak yazınız. on defa eksi üç olmuş. Eksi üç on defa kendisiyle çarpılmış dediğimizde eksi üçü parantez içinde yazıp üstüne on yazıyoruz. Mutfakta çalışan bir vantilatör sıcaklığı dört dakikada bir derece azaltmaktadır. Fırın ise sıcaklığı on dakikada iki derece artırmaktadır. Sıcaklığı otuz derece olan bir mutfak, vantilatör ve fırın aynı anda çalışmaya başladıktan yirmi dakika sonra mutfak sıcaklığı kaç olur? Şimdi yirmi dakika çalışmışız. yirmi bölü dört, dört dakikada bir derece azaltıyor. beş derece azalacak. Yani içerisi eksi beş olacak. Şimdi fırın ise on dakikada bir iki derece artırıyor. yirmi bölü ondan ne yaptık biz? iki derece artırdı. iki defa iki derece artırmış olur. iki çarpı ikiden dört derece artırmış oldu. Şimdi beş derece azaldı. dört derece arttı. Yani son durumda ne oldu? Eksi beş artı artı dörtten bir derece azalmış oldu. O zaman ne yapacağız? otuzla artı eksi biri topladığımızda sonuç yirmi dokuz derece çıkmış olacak. Arkadaşlar işlemlerinizi yaparken öğretmeninizin yazılı da anlaması için her yaptığınız işlemi düzgün bir şekilde yazmanız gerekiyor. Kafanızdan işlem yapmamaya çalışın.
Yapamıyorum anne, yapamıyorum.
Bir daha dene, bir daha dene.
Ben yapamıyorum ya.
Altıncı sorumuza geldiğimizde sayı doğrusunda her tam sayı arası altı eş parçaya bölünerek A ve B noktaları işaretlenmiş. Bu A ve B noktalarıyla yeni bir doğru oluşturulmuş. Önce A noktasını bulalım. Bakın paydaya neyi yazıyorduk? A, e, bir sıfır ile bir arası kaç parçaya bölünmüş? altı. Paydaya bunu yazıyoruz. A kaçıncı sırada? bir, iki, iki bölü altı olacak. Yani burada A değerimiz iki bölü altı oldu. Şimdi B'yi bulmak için sıfırdan bu tarafa doğru sayıyoruz. Eksi bir tam oldu. altıya bölünmüş. Ona bakıyoruz ve şuradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Eksi bir tam dört bölü altı. Bunu bileşik kesire çevirelim. altı kere bir altı, dört daha, yani eksi on bölü altı oldu. Paydalar eşit bakın.
iki bölü altı eksi eksi on bölü altı. Çıkartalım, aradaki mesafeyi bulalım arkadaşlar. iki eksi yan yana geldiği için artı oluyor. Yani on iki bölü altı olmuş oldu. Şimdi burası arası on iki bölü altıymış. dörde bölünmüş. on ikiyi dörde bölersek o zaman her bir aralık üç bölü altı olacaktır. Bakın burası üç bölü altı, burası üç bölü altı. Her seferinde üç bölü altı gittiğimizde on iki bölü altı yani eksi on bölü altıya ulaşırız. Ne yapacağız o zaman? Her seferinde üç bölü altı gidiyorsa ikiden bu tarafa doğru üç bölü altı gitmemiz lazım. iki bölü altı eksi üç bölü altıdan sonuç ne olacak? iki eksi üç bölü altı. Bakın eksi üç daha büyük olduğu için eksi bir bölü altı sonucuna ulaşmış oluruz.
Bu matematiği kim çıkarttıysa, kim kurdu, kim keşfettiyse onu Allah verem kanseri de. O mezarında dik oturak.
Yedinci sorumuza gelelim. Sayısının ondalık gösterimi. Ondalık gösterimini paydayı on ya da yüz yapıyorduk. Eksi iki tam dört bölü beş on yapabilirim. iki ile genişletiyorum. Eksi iki tam iki kere dört sekiz, iki kere beş on. Yani eksi iki tam onda sekiz şekliyle ondalık gösterimini bu şekilde yazabiliyoruz. Evet arkadaşlar, burada yazılımızın sonuna geldik. Ümit ederim faydalı olmuştur. Yazılıyı arkadaşlarınızla da paylaşın, onlar da faydalansınlar. Herkesin yüz almasını istiyoruz. Hepinize başarılar dilerim.